Annem şöyle bir serpme kahvaltı hazırladı. Burada da Eloş. Değil mi? Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Evet, yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Tansu. Biz yine kızımla bir yerlere gidiyoruz. Şimdi Gülsen'le buluşacağım. Gülsen ve Esra'yla buluşacağız. Ee, hatta Gülsen'i de ben alacağım. Şimdi ben çıktım. Öyle bir yerlere gideceğiz. Çocuklar biraz vakit geçirecek. Biz de işte kahve falan içeriz, otururuz, sohbet, muhabbet. Şimdi Gülsen'i de alacağım. Oradan gideceğimiz yere geçeceğiz. Tekrar görüşürüz. Şimdi geldik. Gülsen'le buluştuk. Kaan'la Eliz de hemen parkın oraya geldiler. Burada.
Arkadaşım da dokuz.
Hava da güzel. Burada ikisi. Kaan hadi gel Eliz'in yanına. Gel Eliz'in yanına gel buraya hadi.
Olur.
Siz hangisiyle oynayabilirsiniz ki acaba? Bunlara bindirelim mi sizi?
Bak. Bak.
Erkek çocuğu işte top dikkatini çekti hemen. Hadi at Eliz'e onu. Eliz bak Kaan top atıyor. Hava çok güzel. Parkta bayağı kalabalıkmış bugün. Anne. Eliz çağır hadi Kaan'ı. Kaan gel de. Kaan gel. Oy, el ele tutuştular ya, yiyeceğim.
Küçük ama.
Küçük insanlar. Küçük insan mısınız siz? Şimdi şöyle arkadaşlarla oturduk masaya. <laughs> Şunlar da küçük arkadaşlarımız. Daha Esra'yla bebekler gelmedi. Onu bekliyoruz. Ama hava çok güzelmiş. Yani ceketimi falan mesela çıkardım. Hiç de öyle soğuk değil. Şöyle arkamızda falan havuz var. Çok güzel bir yer. Sakin. Bakın şimdi size küçük kurtları göstereceğim.
Gelecek.
Hadi şimdi ikiniz bir yapın, tamam mı? Nasıl yapıyor? Oo, nasıl yapıyormuş Eliz kurt? Bunlar bir küçük kurt. Tatlı kurt bunlar. Bir daha yapar mısın Kaan? Kurt nasıl yapıyor? Oo. <laughs> Sizi yiyeceğim.
Hadi.
Ay ikizler de geldi, ikizler.
Allah çok tatlılar.
Elis sev hadi teyze.
Sev aşkım hadi.
Tut elini, elini tut.
Bebek.
Ay yerim sizi ya.
Evet. Merhaba ben Elis. Merhaba ben Elis.
Anne. Evet, tuttun mu elini?
Kaan merhaba ben İnci.
Kaldırmayı.
Ay şu tatlılığa bir bakın.
Ah, onlara mı veriyorsun sen ya?
Ya. İnci. Burada da var tatlı kız.
Annem bak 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 bak. Bak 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 bak.
Ya küçücükler. Burada da var tatlı kız. <laughs>
Ablamız o.
Ah,
Değil mi?
Ay.
hangisini?
Hop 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 hop.
Baba.
Bakın.
Neyi anneciğim?
Emce.
Küçücükler, daha minicikler ya.
Annem İnci, evet.
Çok tatlılar.
Baba kitap
Daha küçücükler.
Bebeğin, bebeğin
Evet, sen ablasın.
Sen bunların ablasısın aşkım.
kitabı annem. Eliz, teyzeme kitabı getirir misin?
Ay çok tatlısınız.
Hı?
Hey, bakayım sana. Bakayım. Ah. Dikkat et. Aynı kendi kaydırandan nasıl kayıyorsan buradan da öyle kayabilirsin. Gel. Gel böyle. Hadi bakalım. Ben seni tutacağım burada. Korktun mu? Oradan tutayım mı seni? Hadi Eliz.
Kenara gel Eliz kaysın.
Hadi bakalım bu sefer tek başına. Gel. Eliz daha yeni parka alışıyor. Yani böyle büyük parka. Hadi bakalım. Hadi.
Biz de kayacağız.
Hadi hop. Kaan'da.
Ah.
Hadi hop.
Sıra bizde.
Şimdi bu minikler de bu minikler kaymasın mı?
Hoppa. Bir daha kayalım onlar gelene kadar. Hoppa.
<laughs>
Haydi.
Anneciğim. Elini öpeyim, öpeyim. Öptüm.
Annem.
Ay kibar tam bir prenses ya.
Çocukları kaydırırken
Burada şimdi çocukları kaydırıyoruz. Hadi.
Tansu, bak sen onlara.
Tamam. Hadi. Dikkat, elini, elinizi yere değirmeden ama. Hadi bakalım. Kaan dur, dikkat. Yavaş. Anneciğim bu tarafa Eliz. Kaan'ın arkasından. Hadi. Hadi hadi hadi.
Eliz gel.
Gel tut elimden.
Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi.
Oo, bravo.
Alkış.
Alkış.
Hadi hadi anne.
Hop bir.
Aferin kızıma. Burada başka çocukların skuterını gördüler. Hemen Kaan'la Eliz bindi. Gitmiyor mu anneciğim? Aa. Hadi gel. Ama ben çekildim, sen nasıl süreceksin? Eve geldim. Ee, hemen ellerimi falan yıkadım. Daha tam üzerimi bile değiştirmeden Eliz'e çorba yapıyorum. Ee, dünden biraz bulgur pilavı vardı Eliz'in. Ee, yoğurt ve çorba. Hemen hızlıca çorba yapacağım. Eliz bu arada arabada uyudu yine. Onu çok az uyutacağım. Orada da ben de onun yemeğini hazırlayayım. Sonrasında da uyandıracağım ve yemeklerini yedireceğim. Ee, acıkmıştır diye düşünüyorum. Gerçi orada birazcık bir şeyler atıştırdılar ama Yine de e, çok Eliz'e yeteceğini sanmıyorum onların. O yüzden hemen kendim de Eliz uyanmadan ayaküstü bir şeyler atıştıracağım. Biraz yorulduk ve zamanın nasıl geçtiğini anlamadım gerçekten. Böyle dört çocuk, bir ona bakıyoruz, bir ona bakıyoruz. Biri ağlıyor, biri susuyor falan. E, ama güzeldi. Güzel sohbet muhabbet de edebildik. Öyle şimdi de eve geldim. Yemeklerle uğraşıyorum. Ben de şöyle hemen yemeğimi yiyeceğim. Eliz uyanmadan e, karnımı doyuracağım. Çünkü dışarıda bir şey yemiyorum. Diyet şey sürecinde olduğum için. E, kahve içmiştim orada. Çocuklara bir şeyler söylemiştik. Onlar biraz yine dediğim gibi bir şeyler atıştırdılar ama ben dışarıda yemedim. En son annemde kahvaltı yapmıştım. Öyle. O yüzden çok da acıkmadım aslında, kahve içtiğim için herhalde birazcık o beni bastırdı. Bir tık yoruldum yine. Dışarıda olunca insan bir tık yoruluyor çocuklu olunca. Ama olsun, yine de güzeldi. Bayağı. Gülsen benim e, belki on yıllık falan arkadaşım. E, Esra da yine öyle. E, geçen sefer Tuğçe ile buluşmuştuk. O videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. O arkadaşımla da Esra kuzen oluyorlar. O yüzden Esra'yı da yani yaklaşık on yıldır falan tanıyor olabilirim. Ee, öyle şimdi artık hepimizin böyle çocuğu falan oldu. Esra'nın işte sonradan bu ikizler oldu. O onun bizden sonra oldu. Daha o yüzden küçük bebekleri daha sekiz buçuk aylık falanmış. Onlarla falan böyle vakit geçirdik. Değişik de bir bazen tuhaf geliyor bize de. İşte neydik ne olduk <laughs> falan diye. Herkesin çocuğu var ve herkes böyle e, bir şey yani dikkat hep e, bebeklerin üstünde, çocukların üstünde bir şey olur falan diye bir yere giderler. İşte görmeyiz, fark etmeyiz falan diye. E, sürekli hani konuştuk, muhabbet de ettik ama hep bir gözümüz çocuklardaydı. E, öyle Allah'tan gittiğimiz yer güzel bir yerdi. Kafe, orası da zaten bizim bir tanıdığımızın yeni açılan bir kafe. E, çocuklar için falan da böyle güzel, uygun yani serbest bir yer. O yüzden orayı sevdik. Geçen sefer Tuğçe ile de oraya gitmiştik. E, daha yeni açılan bir yer zaten. E, o yüzden bugün daha kalabalıktı. E, park alanı falan daha kalabalıktı. Geçen sefer hava da biraz e, daha serin ve soğuktu. Ve parkta falan kimse yoktu. E, bu sefer park kalabalıktı. Çocuklar orada oynayanları görünce daha böyle bir hevesli oynamak istiyorlar falan. Eliz normalde mesela çok dışarıdaki parklara gitmiyor. Evde zaten Eliz'in parkı var.
E, evdekinde çok güzel oynuyor ama dışarıdakiler hep pis pis yapıyor ve e, binmek istemiyordu. Bugün ama ilk defa kaydıraktan falan kaydı. Salıncağı yine istemedi. Ama yanında çocuklar olunca böyle daha farklı oluyor. O yüzden böyle Eliz'i ben dışarıya çıkarmaya çalışıyorum. İşte mesela çok bir şeylere çok pis demek istemiyorum bu sefer çünkü o da çok alışıyor. Hemen en ufak bir şeyde elini sildiriyor ya da işte azıcık böyle kirli tozlu bir yer görsün oraya oturmak istemiyor falan. O yüzden o da alışsın diye artık şey yapmamaya çalışıyorum çok. Yine bugün işte hani elini şuraya değirme buraya değirme falan dedim birkaç kere ama biraz böyle salmaya çalışıyorum alışsın diye. Güzeldi, güzel oldu. Çocuklar için güzel, değişik oluyor. Sürekli dışarıda olmak istiyorlar. Bugün onu bir kere daha anladım. Ee, bizim kendi evimiz de zaten bahçeli. Yani fırsat buldukça Eliz'i bahçeye indirmeye çalışıyorum. İşte bisikleti var, kendi akülü arabası var falan. Onlar, onlara bindirmeye çalışıyorum. Onunla biraz dolaşıyor. Yani bahçede şöyle bir koşturması bile e, Eliz'e yetiyor. O yüzden böyle dışarıda daha mutlu oluyorlar. Onlar mutlu olunca e, biz de mutlu oluyoruz açıkçası. Bir tık yorulsak da e, değiyor. Öyle güzeldi, güzel geçti. O zaman ben yemeğimi yiyeyim artık. Sonra tekrar görüşürüz. İkinci günden herkese merhaba. Biz şimdi Eloş'la kahvaltımızı falan yaptık. E, bahçeye iniyoruz. Benim kızım bisiklet binecek. Sonra arabaya binecek. Nasıl binecek arabaya? Ne yapacak?
Bir, bir, bir.
Çevir direksiyonunu. Direksiyonunu çevir. Direksiyonunu çevir. Çevir direksiyonunu hadi. Döndür. Döndür. Diğer tarafa. Diğer tarafa döndür. Aferin bak. Dışarıya gidelim. Evet. <laughs> Eliz yine arkada krizde. Biz şimdi Eliz'le birazcık o arabasına falan bindi. Bahçede gezdi, birazcık dışarıda gezdi. Ee, şimdi de A yüz bire gidip geleceğiz. A yüz bire ve BİM'e. İkisine de birkaç böyle e, diyet için almam gereken şeyler var. E, onları alıp tekrar hemen geri eve geleceğiz. Öyle. Eliz de arkada ağlamakla meşgul. Birazcık ara ara bakın mesela böyle. Öyle arada krizlere giriyor. Alıştık artık. Yürü bakalım. Hı hı. O tarafta değil. Gel sen, senin yiyebileceğin şeyler burada vardır.
Anne baba.
Evet pembe. Hı.
Anne.
Ama o hayır. Gel bu taraftan bakacağız senin yiyebileceklerine.
Anne.
Hı hı. Gel. Kefir alabiliriz Eliz. Sana kefir.
Anne, anne.
Bazı minik kızlar ön koltuğa oturdu. Çünkü yakın gideceğiz değil mi? Hemen ev yakın. <laughs> Ve ne yiyor? Annesi incir yiyor. Eliz de kuru kayısı yiyor.
Sev bak bak.
Sev sen de Eliz.
He. Bak bak. Gördün mü?
Hadi sev.
Bak. Elle.
Ay.
Elle, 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 elle. Korkma kızım.
Bir şey yapmaz anneciğim o.
Bak. Bak.
Ya çok güzel. <laughs>
Korkma, korkma.
Bak. Dedeye alışık, bak nasıl sevdiriyor kendine.
Korkma.
Sana da hiçbir şey yapmaz anneciğim.
Gördün mü? Yapma, korkma, korkma.
Evet, şimdi geldim. Ee, Eliz dedesiyle birlikte babasının yanına gitti. Ben de şimdi yemek yapacağım. Ee, sonra nevresimleri makineye atmıştım markete gitmeden. Onlar durmuş, onları falan sermem lazım. Ve birkaç bir şey aldım işte marketten. Onları yerine yerleştireceğim. Aldığım şeyler şunlar, şöyle şu in-, şeyden aldım, bademden. İncir aldım. Bunları açtım. E, Mert'e ayrı bir paket yaptım. Bir de kuru kayısı almıştım. E, o kuru kayısının içinden işte birazcık aldım. Badem ve şey ekledim, incir. Onu gelirken Mert'e bıraktım. E, şöyle erkek çorabı gelmişti BİM'e. Yani ne çok kalın ne çok ince. Mert'e şöyle beşli bundan aldım. E, şu kefir, kefirden aldım. Eliz muzu çok yiyor, seviyor. O yüzden genelde evde muz olmadı mı <laughs> bir tık kriz olabiliyor. O yüzden şöyle gitmişken şu muzdan aldım. Bunları gördü Eliz. İstedi, yemek istedi ama açınca da yemedi. Ben de böyle yiyorum bunu arada. Arada Mert de yiyor. O yüzden bundan aldım. Ve Eliz'e şöyle şu hikaye kitaplarını aldım. Şu iki yaş, bu üç yaş. Bu da böyle normal bir hikaye kitabıymış. Bunda yaş göremedim ama yani Eliz sever diye düşündüm. Ee, gece yatmadan kitap okumamı istiyor hikaye. Evde iki ya da üç tane vardı Eliz'in böyle hikaye kitabı. Onlardan da artık yani sürekli onu okuduğum için ben de ezberledim. Bugün de böyle görmüşken BİM'e A yüz bire çok geliyor ya böyle şeyler. Böyle bunları aldım. Gayet güzele benziyor. Şöyle renkli renkli Eliz'in dikkatini çekiyor böyle. Bunları artık okuruz.
Evet, ben şimdi e, duştan çıktım e, ve hazırlanacağım. E, Rukiye ile Mert'le dışarı çıkacağız öyle eğlenmeye. Rukiye araba aldı bugün. Onu kutlayacağız böyle birlikte. O yüzden şimdi e, hani aniden böyle bir plan yapıldı. Daha doğrusu böyle gündüzden falan haberim yoktu. O yüzden şimdi hemen hızlıca ben böyle duşa falan girdim. Hemen hazırlandım. E, Eliz de babaannesi gilde. Öyle Eliz babaannede kalacak. Babaannesiyle dedesiyle kalır. E, ben de hemen şimdi hızlıca hazırlanacağım. Sonra da zaten Mert gelir. Öyle. Şimdi duşa girdim çıktım ve önce bir şu saçlarımı tarayayım.
Şimdi önce şöyle saçımın önlerini düzelttim. Hazırım. Saçımı böyle toplamaya karar verdim. Çünkü boğazlı ya. Şimdi açsam olmayacak. Çok böyle basık durdu. Böyle yaptım. Bence iyi oldu böyle. Sevdim. Beğendim kendimi. Hoşuma gitti. Rahat rahat hazırlandım. Vallahi normalde ben hep şeyimdir yani. Geç hazırlanırım. Ve hep bekletirim. Ama şu an hazırım. Şimdi ben Mert'in gelmesini bekliyorum. Öyle. Ha, bir de bir küpe takacağım. Sonrasında tamam. Üzerime bilmiyorum ne giysem. Ceket mi alsam, kaban mı alsam, trench coat mu alsam? Bir ona bir bakarım. Öyle hazır sayılırım.
Geldik. Şöyle geldiğimiz yer böyle bir yer. Şöyle kalabalık biraz. Biraz değil bayağı. Küçük sandalyesi ile plastik oyuncak kutusunu aldı. Şimdi tırmanacak kadar büyük olacağım dedi. Tarçın önce kutunun üzerine sonra da sandalyenin üzerine.
Eliz uyudu. Mert de uyumaya gitti. Ben de yatacağım. E, yatmadan videoyu burada kapatmak istiyorum. Ne çektim ne çekmedim bilmiyorum gittiğimiz yerde. Çünkü biraz zor oluyor böyle dışarıda canlı müzik olan yere gidince. Çünkü söylediğim şeyler falan anlaşılmıyor sesten. E, yine de birazcık çekmeye çalıştım. Genel olarak da umarım güzel bir video olmuştur. Severek, beğenerek izlersiniz. Eğer severseniz, beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.